Söyle abi.
Şunu izleyelim abi, nasıl ya?
Nasıl? Artık kettle mı aldın ama?
Kabul et lan.
Şerefsiz seni ya.
Bak abi sana şunu göstermek istiyorum. Bunu öğretmek için.
Oy kadroya bak.
Otur kızım. Bak Gördün mü?
Hayır.
Sakın böyle bir şey yapmıyorsun.
Git biraz antrenmana böyle gel Ömer abi. Seninle uğraşamam şimdi.
Yaptım.
Yüzde kaybedeceğiz kaybedeceğiz.
Almıyor mu?
Hayır.
Uğraşamam ben.
Hayır.
Rahat ol aslan parçası.
Hayır. Kemal abi ye demeden yemez. Ye kızım. Gene yemedi.
Oğlum zeytinli poğaça diye satıyorlar. Bu peynirli miydi lan? Bu peynirli, bak peynire bak Allah aşkına, ama asıl olay o değil. Asıl olay zeytinli de bak dur. Zeytinli poğaça diye aldım. Bak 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 zeytine bak zeytine. Oğlum zeytin pahalı bir şey değil ama şöyle koyun şunun içine ya.
Ah lan. Ah lan. Tövbe tövbe.
<laughs> O ne lan?
Ben bunu gördüm, bu çok iyi.
Hadi
Çok iyi. Çok iyi.
Wait
Çok iyi. What?
Ne? Ne paraşüt var?
Abi cidden soktu galiba.
Amca aynı benim gibi yemin ederim.
Ben geldim ekranda ne gördüm bir anda.
Ekonomimiz nasıl?
İyidir.
Sıkıntı var mı?
Yok.
Yönetim hakkında ne düşünüyorsun?
Yönetim hakkında hiçbir şey düşünmüyorum.
Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar hakkında da hiçbir şey düşünmüyorum.
Bayramda bir planın var mı?
Yok.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ağzımı şapırdatıyorum diye birisi kulaklık taktı.
Adam çok iyi.
Ne oldu lan?
Oğlum Discord'da bir şeyler oluyor.
Yayın falan gitti bende.
Yiyor.
Barış kopmuş.
Barış?
İsteyerek yapmıyorum. Gelsene
Yo burada.
Yo bir şey olmadı oğlum, ne diyorsun?
Ne anlatıyorsunuz lan?
Kapandı.
Ama
Yayın gitti.
Abi yayından düştük.
Yo.
Ben de hala koptular.
yayın Evet.
CT'leri atacağım.
Ekran küçüldü bir anda. Bende hiçbir sıkıntı yok.
Ben de geri geldi de yayından attı bir yandan.
Geldi düzeldi.
Discord'da bir problem var ya.
Spike planted. Last player standing.
Ay. Güzel beyit, güzel beyit.
Anatomisi. Daha iyi omuzu alabilmek için öğrenmek mi istedin? Seni ana! Ana! Ana!
Serdar abi.
Bu ne oğlum?
Steam'de bir de bu.
Bu fiyat ne be?
Hiçbir şey de kazanamıyoruz.
Komik değil. Komik değil. Sport modunu alsam basar. Sesi gelir.
Elindeki ne ya?
Gelir bu arada.
Evet geliyor bu arada.
Öyle ne olacak ki bilemiyoruz abi.
Bak ya.
Biz de
Aha.
Bir şey Açamaz ki.
Türkiye'de tepsini. Ya işte. Bu sahne çok iyi ya. Bize Star Wars koymuş piç.
Efendim ya efendim ne var ne?
Bu da ne bu? Tam piç ya. Tam piç.
Bu şarkı çok güzel ya.
Sevgiliniz olsaydı telefona ne diye kayıtlı?
Telefonda mı? Düşünüyorum bir dakika. Telefona sevgilim.
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda ya da babanız?
Anneniz mi?
Anneniz kime?
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda?
Benim mi? Oğlum diye.
Hayır, sizin telefonunuzda ne diye kayıtlı?
Telefonda. He. Sevgilim mi?
Ya.
And you guys cannot accept that just be good at video games.
Oğlum sen
And you guys can keep on hating while I'll continue to make clips like these.
Ablam rally yapıyor ya.
Ya.
Akatsuki. Ne yapıyorsun ya?
Ama size salaktan içimden rol mü yapayım, şey mi diyeyim? Hiç sıkıntı yok, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim yorumun için. Ay, harikayız, biz bir aileyiz diye rol mü yapayım? Oğlum sinirlendim diyorum ki. Ya ben niye açıklama yapıyorum ki? Senin ananı sikeyim bu orospu çocuğu.
Ya oğlum Şükrü abimi sinirlendirmeyin.
Şükrü gene aynı. Ay.
Oy.
<laughs> Salak herif.
Speed. Thoughts on your performance so far?
<laughs> Ya. Hayır hayır.
Sen başla. Başla. Asma asma.
Çok iyi ya.
Başla.
Çok iyi ama biliyorsun. Biraz abla anladı hadi.
Let's see that before and after.
Geçiş olmamış.
Çok iyi. Wow.
Adı ne hanımın?
Adam Doge'u artık ezberlemiş.
Haluk ne gülüyorsun? Bak vallahi seni gerçekten dava edeceğim bu
Eşinin adını söylemişsin Mehmet.
Kadriye'ymiş eşinin adı.
Kadriye.
Of deme öyle.
Oh Haluk.
Haluk senin ben ananı avradını.
Any conspiracy theories that you've heard, like, or seen on the internet that you think that could be true?
That girls are loyal.
Ananı satayım.
Çok iyi.
Çok rahat, çok
Çok
Temiz. Temiz.
Abi bunu gördüm.
Ne? Adam ekstra çıkardı. Ya ama hayatta kaç defa basketbol oynadın? Ne konuş?
Oynuyordum kardeşim. Lisede. Adam gelişinden
Oğlum
Barış çok daha iyi yapıyor. Çok iyi bir geçiş.
Barış da bir tane böyle çekecekti ya.
Oğlum ne yedirdiniz lan adama?
Şırdan şırdan.
Troll ya.
Abim ya. Bak bak.
Adam çıkarıyor geri abi. LoL'de Urf var Urf.
Urf mu var? Biliyorum.
Urf var.
Benim yer geldi.
Amigo, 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 amigo. Gördün değil mi Evo?
Wow.
Gördüm abi, gördüm.
Oğlum ne güzel
Bu ne oğlum? Pontiac mı bu?
Giulietta.
Hangisi?
Giulietta değil.
Romeo.
Alfa Romeo Giulietta bu.
Giulietta değil
mi?
Bana da Pontiac mı ne?
Gulia mıydı neydi?
Değişik bir adı var aynen.
Oğlum Giulietta işte amına koyayım. G ile yazılıyor zaten.
Juliet hatchback olan abi.
Evet Juliet hatchback değil miydi ya?
Alfa Romeo.
Bayağı iyi bu.
Değişik. Değişik çar.
Lole Battle Pass geldi.
Lole mi?
Lole Battle Pass mi geldi?
Aynen.
What? Ne alaka?
Çalmış da diyemiyoruz ki adamların kendi oyunu.
Valorant'tan geldi.
Lan olsun.
Yani.
Çok güzel renk ya. Şu... Ay renge bak.
Çok tatlı.
Işıklara bak sen ya.
Işıkların geçişe bak.
Var yani iki arkadaş sözleşiyor. Biri ölürse diğerini şey yapıyor. Abi benim vasiyetim bak hayatta en çok istediğim şey kanka.
Sıkıntı ya.
Aa gerçek mi lan?
Gerçek evet. Yeni yaşam.
Ya bir susun amına koyayım ya.
İstediğim şey kanka. Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. Aynen. <laughs> Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diyor falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler. Kız çocuğu olsun kanka şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de anam babamın elini öpün.
Hakkı ödenmez ya.
Uy, tüylerim diken diken oldu anasını satayım.
Kalbime sağlık.
Oh. Sarstı beni ya.
Mal oldum.
Bunu yaptılar bu arada.
Bu bir yıkıcı evet.
Yaptılar mı?
Fotoğrafını gördüm yaptılar.
İyi yapmışlar.